Çalışmalarımıza yönelik şunları hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Çalışanların ücretlerini sadece enflasyon oranındaki artışı dikkate alan bir anlayışla tespit etmek yerine ekonomik büyümeden pay alacak şekilde belirlenecektir. Asgari ücretlerden vergi alınmayacak, bütün çalışanların gelirlerini asgari ücret kadar kısmı vergi dışı bırakılacaktır. Ücretlilerin gelir vergisi oranı kademeli olarak yüzde ona indirilecektir. Kamu istihdamı gözden geçirilerek aynı ya da benzer işi yapmakla birlikte sözleşmeli, geçici, taşeron elemanı, dört B'li, dört C'li, vekil ve benzeri adlar altında istihdam edilenlerin tamamının kadrolu istihdamı sağlayacak düzenlemeler yapılacak. Bu alandaki karmaşa ve mağduriyetler giderilecek, eşitlikçi, adaletli ve hakkaniyetli bir istihdam düzeni oluşturulacaktır. Kamu çalışanlarının ek gösterge, hizmet tazminatı, fazla çalışma tazminatı, diğer zam ve tazminatlar ile yan ödeme gibi kurumlar ve statüler arası farklılıklara yol açan ödeme unsurları gözden geçirilerek tüm kamu çalışanlarını kapsayacak şekilde ve hakkaniyete uygun biçimde yeniden düzenlenecektir. Kamuda çalışanlara ödenen denge tazminatı artırılacak. Güvenceli esnek istihdam şekilleri yaygınlaştırılacak. Bu amaçla başta sosyal güvenlik mevzuatı olmak üzere ilgili yasalarda gerekli düzenlemeler yapılacaktır. Öğretmenlere, araştırma görevlilerine, okutmanlara ve diğer öğretim yardımcılarına araştırma ve kendini geliştirme faaliyetlerine katkı olmak üzere beş bin göstergenin memur maaş katsayısı ile çarpımı tutarında her ay yaklaşık üç yüz on lira araştırma, geliştirme tazminatı verilecektir. Kadrolu olmayan sözleşme ve geçici çalışan öğretmenler daimi kadrolara geçilecektir, geçirilecektir. Öğretmenler arasında yapılan kad- kademelendirme nedeniyle oluşan ücret farklılaşmasından yararlanamayan emekli öğretmenlerin de bu düzenlemeden yararlanmaları için intibakları yapılacaktır. Eğitime hazırlık ödeneği eğitim kurumlarında çalışan tüm personelle teşmil edilecektir.